Yoğun bir kalabalık gördük. Sorduk, soruşturduk. Kargo içerisinde bir vatandaşımız maalesef kendi hayatını kaybetmiş. Allah'tan trafikte falan değilmiş. Herhalde bu sabah da işine gidecekti. Saat dokuzdan beri buradayız. Olay incelemeye sorduğumuza göre ailesinden ayrı bir vatandaş. Battaniye falan da varmış içerisinde zaten. Durum böyle. Yani Allah ailesine şifa versin inşallah. Ne bileyim yani derdine deva versin inşallah. KOAH hastası olduğu söyleniyor. Yalnız yaşıyormuş. Bir kızı varmış. Şu an geleceğini söylüyorlar ama hala gelmedi. Olay inceleme sonra savcı falan geldi işte. Şu an ambulans aldılar, bakalım ne olacak. Biz de bekliyoruz böyle. Belki tanıdığımız biridir falan, bir olaya el atarız ama hiç tanıdık birisi değil yani. Daha da dört ay mı ne olmuş herhalde, bu civarda bir yere taşınmış. Kendinden ölmüş arabanın içerisinde. Üzgünüz yani.